Genel düşüncelerine karşı, en az senin kadar inatçı biri tarafında meydan okunabilir. Bu bir mantık ve duygu savaşı olabilir ve büyük ihtimalle gerçek bilgilere sahip olan sen olacaksın. Sen, detayları ve karışıklıkları görebiliyorken karşı taraf bunu göremeyecek. Bakalarıyla da paylaşabileceğin mükemmel bir bilgeliğe sahipsin. Akburç yorumları on dokuz Ocak bugün, sizi memnun edecek nispeten sakin ve hoş bir gün. Ailenizden ve arkadaşlarınızdan size olan sevgi ve saygılarının kanıtı olan hediyeler alabilirsiniz. Bu, ihtiyacınız olan bir ev. İlişkilerinizde karşı taraf üzerinde zekice bir etkiye sahip olsanız da, iyi bir arkada olmanız çok önemli. Y ve kariyer burç yorumları on dokuz Ocak son zamanlarda biraz sinir krizinin eğinde hissediyorsanız, endişelenmeyin. Sadece tüm bu duygulardan biraz arınmanın zamanı geldi. Her şeyden biraz mi hissediyorsunuz? Herkesi her zaman denemek ve etmek biraz yorucudur. Üzerinize çok gitmeyin. Son yirmi günde çok iyi bağırdınız. Hepsine bir ara verin. Maddi durum burç yorumları on dokuz Ocak ailenizden biri uzakta may, eviniz bir süreliğine yalnız kalabilir. Giden kişiyi özleyeceksiniz fakat size kendi projelerinize odaklanmayı sağlayan, bazen de uyumanız, bu yalnızlığı ve sessizliği de seveceksiniz. Bu gece göreceğiniz rüyalar, size iyi ve maddi konulardaki sorunlara çözüm bulmanızı sağlayabilir. Gördüklerinizi her sabah not edin. Daha sonra hatırlamak isteyeceksiniz. Yayın burç yorumları on dokuz Ocak klasik inatçı modunda olabilirsin. Bütün gerçekleri ve verileri topladın. Araştırmayı tamamladın. Aklını bir kez bayna aldın may. Kimse seni sözünden döndüremiyor. Haklı olmak konusuna çok da yoğunlama. O an içinde bulunduğun mesele sadece siyah ya da beyaz olan içermiyor. Kendini bakalarında bakyaçlarına açık tutarsan, önemli tahminleri resmine ekleyip ekleyebilirsin. Bugün nihayet dönme sürecinizi ve içinizdeki duyguları tam olarak kavrayacağınız harika bir gün. Ayrı duyarlı ve sevgi dolu hissedeceksiniz. Bu da insanlar sizin etrafınıza çekecek. Sürekli iniş çıkış halinde olan duygularınızın insafına kalmak yerine hislerinize mantıklı ve aklı bayında yaklaşabildiğinizi fark edeceksiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Duygularınız kelimelerinize yansıyarak sakladığınız gizli alanınızı ortaya çıkarabilir. Ev, aile, yardığınız yer, mekan ve yuvayla ilgili konular gündeminizde olabilir. Beslenme ve yemek konuları ile ilgilenebilir. Keyifli sofralarda konuklarınızı ağırlayabilirsiniz. Aile içi konularla iç içe olmak sizi bir miktar sıksa da bugün eve odaklı olmak isteyebilirsiniz. on dokuz Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi yorumu.
Haftanın ilk gününde, günlük aktivitelerinizi yerine getirme noktasında beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Etrafınıza karşı anlamsız bir şüphe içerisindesiniz. Kişisel belirsizliklerinizi tamamen ortadan kaldırmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gereken bir gün. Düşüncelerinizi daha doğru ve anlayılabilir bir şekilde ifade etmeye çalışın. Oğlak Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Oğlak Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilgi hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. Mutlaka ayrılması gereken problemlerle karşılaşacaksınız ancak bunların üstesinden gelebileceğinizi de unutmayın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Oğlak Burcu günlük yorumu kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki değerlerinize uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Kontrolün tamamen elinizde bulunması gereken bir gündesiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir hata yapmayacağınızı da bilmelisiniz. Oğlak Burcu günlük yorumu maddi durum. Oğlak Burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha sabırlı olmalısınız. Elinize geçen finansal gücü doğru anlamda değerlendirmeye çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Karşınızdaki kişiyi iyice tanımadan yeni bir ilişkiye adım atmayın. O anki kararlılıkla çalışmaya devam ederseniz, mali durumunuz harika bir konuma gelecek. Daha dengeli ve sağlıklı beslenmeye özen